Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Sizlerle her zamanki gibi Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten güzel paylaşımlarla yepyeni bir video düzenledik. Videomuzu beğendiyseniz ve bu güzel ailemizin en güzel karelerinden oluşmuş videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bildirim açıklayan butonlarına tıklamayı unutmayınız. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar. Hadi hep birlikte izleyelim. Hoşça kalın. İyi seyirler.